Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle yine matematik dersinde e, geometrik cisimlerden sonra bu geometrik cisimlerin bir yüzünü oluşturan geometrik şekiller üzerinde duracağız. Örneğin küpün bir yüzü neydi? Karesel bölgeydi. Karesel bölgenin e, sadece ayrıtlarını e, ele alıp bir geometrik şekil oluşturacağız. Yeni konumuz bu e, şekilde ilerleyecek. Okulistik üzerinden izleyeceğiz. Ben de gereken yerlerde müdahale edeceğim. Hep beraber derse başlamış olalım çocuklar. Dikkatle izleyelim.
Kare, dikdörtgen, üçgen. Üçgen, kare ve dikdörtgenle geçen sene tanışmıştık. Öğrendiklerimizi kısaca hatırlayalım. Verilen ifadeleri boşluklara sürükleyin.
Evet çocuklar, bu görmüş olduğumuz geometrik e, şekil. Bakın cisim değil. Şekil neydi? Bakın özelliklerine bakalım. İki tane köşem vardır diyor. İki köşesi mi var? Birlikte inceleyelim. Bakın bir, iki, üç, dört. Dört tane köşesi var. O zaman bunun doğru cevabı hangisi oluyor? Dört köşem vardır. Bakın e, yine özelliklerine bakalım. Kenar üzerinden sorulmuş. Kaç kenarı var bunun? Hemen birlikte inceleyelim. Bakın kenarlarına bir, iki, üç. üç tane kenarı var. Bu yüzden bu şeklimizin adı da üçgen. Hemen bu özelliği buraya atabiliriz. Evet, yine kenar üzerinden kenarlarını sayacağız. bir, iki, üç, dört. dört kenarı var. O zaman bu bulutu buraya yerleştiriyoruz.
Şimdi biraz çizim zamanı.
Geçen yıl kare, dikdörtgen ve üçgen şekillerini öğrenmiştiniz. Bu şekilleri tanıyor ve özelliklerini biliyorsunuz.
Evet öğretmenim. Karenin birbirine eş dört kenarı var. Dikdörtgenin de dört kenarı var. Karşılıklı kenarları eş, üçgenin de üç kenarı var.
Şimdi cetvellerinizi ve kareli kağıtlarınızı hazırlayın. Birlikte kare çizerek başlayalım. Kareli kağıttaki kareler size çizim yaparken yardımcı olacak. Cetvelle de çizgilerimizin düzgün olmasını sağlayacağız.
Çocuklar, kare çiziminde matematik defterimizi kullanabiliriz. Çünkü biz karede biliyoruz ki karenin e, bütün kenar uzunlukları aynı olmak zorunda, eşit olmak zorunda. Örneğin defterimizi kullandığımızda diyelim ki bir kenarını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kutu kullandıysak bu tarafı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kutu şeklinde yaptığımızda işte bütün kenar uzunlukları eşit olan bu geometrik şeklimizin adı kare oluyor çocuklar. Şimdi izleyelim dersimizi, devam edelim.
Kareli kağıdımıza aralıklarla iki nokta koyalım. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde karenin bir kenarını çizmiş oluruz. Karenin en belirgin özelliği dört kenarının birbirine eş olmasıydı. Çizdiğimiz çizgi sekiz birim. Diğer kenarlar için de sekizer birim sayarak noktalarımızı koyalım. Noktaları birleştirdiğimizde kareyi çizmiş oluruz. Dikdörtgen çizmek için yine sekiz birim aralıkla iki nokta koyalım. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirlerine eş olacak.
Çocuklar, dikdörtgende kareden farklı olarak karşılıklı kenarları eş olacak. Yani örneğin şöyle ben önce bir çizeyim anlaşılması açısından. Diyelim ki burada dört kutu kullandık. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı kutu kullandık. Çocuklar, bu şeklin tam karşısı yine dört kutu olmak zorunda. Bu tarafında bu çizginin tam karşısı yine altı kutu olmak zorunda. Burası dört, burası dört, burası altı birim, burası altı birim. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacak. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olacak. İzleyelim.
Kısa kenar için aşağı doğru üç birim sayıp noktalarımızı koyalım. Noktaları cetvelle birleştirdiğimizde dikdörtgen oluşur.
Üçgen çizmek için de kareli kağıdın değişik yerlerine üç nokta koyalım. Bu noktaları cetvelle birleştirerek farklı görünümlerde üçgenler elde edebiliriz. Üçgenin kenar uzunlukları eşit olabileceği gibi farklı uzunluklarda da olabilir.
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
Evet. Noktaları birleştirin. Noktaları birleştirdiğinizde hangi şeklin oluştuğuna dikkat edin. Birleştirelim noktaları. Evet çocuklar, kırmızı çizgilerle birleştirilmiş noktalardan oluşan bu şeklin bize adını soruyor. Bakıyoruz çocuklar, karşılıklı kenarları uzun kenar, uzun kenar, kısa kenar, kısa kenar. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit olduğu için bu şeklimizin adı dikdörtgendir. Yine bu oluşturduğumuz şekli inceleyelim. Yine çocuklar kısa kenar, kısa kenar, uzun kenar, uzun kenar. Yine karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Yani burada bakın kısa bir kenar var. Kaç birim? bir, iki, üç, dört birim. Burayı sayalım. bir, iki, üç, dört birim. dört birim burada, dört birim burada. Uzun kenarları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim burada. sekiz birim de burada. Karşılıklı kenarları eşit olduğu için bu geometrik şeklimizin adı da yine dikdörtgendir. Evet, bu şeklimizi inceleyelim. Önce noktaları birleştiriyoruz. Ortaya çıkacak şekli inceliyoruz. Çocuklar, noktaları birleştirdiğimizde şu birimleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim burası. Yine karşı burası sekiz birim. Burası da sekiz birim. Bütün kenar uzunlukları sekizer birim, yani eşit. Biz biliyoruz ki bütün kenar uzunlukları eşitse bu geometrik şeklimizin adı karedir çocuklar.
Evet, noktaları yine birleştirelim. Bakın ortaya ne çıktı? bir, iki, üç. Üç kenarlı bir geometrik şekil. Üç kenarlı olduğu için bunun adı nedir çocuklar? Hepinizden duyar gibiyim. Üçgen.
Çocuklar, şimdi biraz düşünmenizi istiyorum. Televizyon, bilgisayar, tablet ya da telefonların ekran boyutlarıyla ilgili söylenen ölçü, ekranlarının neresinin ölçüsüdür? Örneğin yüz altı santimetre olduğu belirtilen bir televizyonun neresi yüz altı santimetre ya da on santimetre olduğu söylenen bir telefon ekranının neresi on santimetredir?
Çocuklar, yüz altı santimetre denilen bölge, e, ben şöyle bir ipucu vermiş olayım size. Bu köşeden bu köşeye olan uzunluktur yüz altı santimetre. on santimetrede yine bu köşeden bu köşeye olan uzunluğu ifade eder.
Ekranlar genellikle dikdörtgene benziyor. Ama bu uzunluk kenar uzunluğu olsa bir ölçü daha söylenmesi gerekir. Bu uzun kenarsa kısa kenar kaç santimetre onu bilmiyoruz. Ekranların şekli kare olsaydı kenar uzunluğu derdim. Biraz daha düşünmem gerekiyor.
Resmi dikkatle inceleyin. Ne düşünüyorsunuz?
Aa, hiç aklıma gelmemişti.
Ekranlar karşılıklı iki köşenin birbirine uzaklığıyla ölçülüyor. Buna köşegen diyoruz. Dörtgen ve karenin iki tane birbirine eş köşegeni vardır. Üçgenin karşılıklı köşeleri olmadığı için köşegeni yoktur.
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
Dikdörtgenin köşegenleri hangi şekilde doğru gösterilmiştir? Çocuklar, bu şeklimizi incelediğimizde bakın, köşeden çizilen bir çizgi yok. Kenardan kenara, kenardan kenara çizilmiş bir iki tane çizgiden bahsediyoruz burada. Köşe ile alakası olmadığı için biz buna köşegen diyemeyiz. Ama bakın, bu köşeden bu köşeye, bu köşeden bu köşeye iki adet köşegen çizildiği için biz buna doğru diyoruz.
Evet, sorumuz ne? Dikdörtgenin kaç köşegeni vardır? Çocuklar, dikdörtgenin ee, şöyle hemen buraya çizmek istiyorum. Daha kalıcı olması açısından. Bakın bir dikdörtgen çizelim buraya. Bu köşeden bu köşeye çizilen bir köşegen, bu köşeden bu köşeye çizilen bir köşegen daha var. Zaten kullanabileceğimiz başka köşe kalmadığı için iki tane köşegeni olduğunu söyleyebiliriz çocuklar. Evet, karenin köşegenleri hangi şekilde doğru gösterilmiştir? Çocuklar, köşegen adı üzerinde çizginin köşeden geliyor olması lazım. Bu şeklimize baktığımızda kenardan kenara geldiği için doğru cevap köşeden köşeye sarı kutu oluyor. Karenin kaç köşegeni vardır? Az önce de gördüğümüz gibi e, yine buraya çizmiş olayım. Bakın bunu kareye çevirelim. Bakın bu köşeden bu köşeye, bu köşeden bu köşeye iki tane köşegeni vardır diyebiliriz. Evet, üçgenin kaç köşegeni vardır? Çocuklar, biz dedik ki köşegen için köşeden başlaması lazım ve başka bir köşeye gitmesi lazım. E biz üçgende köşeden başlayıp bir köşeye çizgi çizebiliyor muyuz? Hayır. Bakın bu köşeden başlasak yine kenara gidiyor. O yüzden üçgenlerde ne yoktur? Köşegen yoktur. Sıfır diyoruz.
Kare ve dikdörtgeni iyi tanıyorsunuz. Bu şekillerin ortak özelliklerinden biri dört kenarlarının olması. Dikdörtgenin de karenin de dört kenarı var. Bunun için bu şekillere dörtgen diyebiliriz. Trafik levhaları, reklam panoları, fotoğraf çerçeveleri gibi dörtgenlere birçok örnek verebiliriz. Üçgenin üç kenarı olduğunu biliyorsunuz. Üçgen trafik levhaları da görebilirsiniz. Evlerin çatıları da üçgene benzer. Geometrik şekiller isimlerini kenar sayılarından alırlar. Kenar sayısına gen hecesi eklenir. Gördüğünüz şeklin kaç kenarı var?
Evet çocuklar, gördüğümüz şeklin kenarlarını sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş tane kenarı olduğu için bu geometrik şeklimizin adı beşgendir.
Beş kenarı var öğretmenim. Bu şeklin adını tahmin et bakalım. Beş kenarı var, o zaman beşgen. Neleri beşgene benzetebiliriz? Ev ve çatısının oluşturduğu şekil beşgen olabilir.
Zarfın kapağının açık hali de olabilir.
Bu şeklin kaç kenarı var ve adı nedir?
Evet, hemen kenarlarını birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kenarı olduğu için biz buna ne diyor olabiliriz? Altıgen.
Bu şeklin altı kenarı var. Adı da altıgendir.
Altıgene benzeyen bir şey söyle bakalım.
Hmm, sanki arıların yaptığı bal peteğine benziyor.
Uçurtmaya benziyor.
Bu şeklin kaç kenarı var?
Sekiz kenarı var. Adı sekizgen olur değil mi öğretmenim?
Evet, bu da sekizgen.
Soruların doğru yanıtlarının üzerine tıklayın.
Aşağıdaki şekillerden hangisi beşgendir? Yani dolayısıyla beş içinde geçtiği için beş tane kenarı olması lazım. bir, iki, üç, dört. dört kenarı olduğu için bu bir dörtgendir. bir, iki, üç. üç kenarı olduğu için bu bir üçgendir. bir, iki, üç, dört, beş. beş kenarı olduğu için bu bir beşgendir çocuklar. Evet, aşağıdaki şekillerden hangisi dörtgen değildir? Dörtgen değildir. Sayalım kenarlarını. Çocuklar bir, iki, üç, dört. dört tane kenarı olduğu için bu bir dörtgendir. bir, iki, üç, dört. E, dört tane kenarı olduğu için bu da bir dörtgendir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kenarı olduğu için bu bir altıgendir adı üzerinde çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi altıgendir? altı tane kenarı olması lazım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu değil. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte geometrik şeklimiz bu çocuklar.
Aşağıdaki şekillerden hangisi sekizgendir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kenarı olduğu için sekizgen diyoruz hemen. Evet çocuklar, Okulistik'ten işlemiş olduğumuz bu konu anlatımı burada bitti. Sizler de evinizde Okulistik e, abonesi olarak e, bu etkinlikleri kendiniz de yapabilirsiniz. E, ben birazdan test çözümüyle devam edeceğim.